Evet arkadaşlar, tekrardan Ortaklar Yapı Dizayn'a hoş geldiniz. Şimdi tekrardan bir tane banyo tadilatı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi banyo çıkarttık. Şimdi banyoyu ne yapacağız? Tavanlardaki strafoları söktük. Şu anda yenilerini yapıyoruz gördüğünüz gibi. Yeniliyoruz. Yukarıdan su almış. O yüzden strafoları söktük, yeniliyoruz. Gördüğünüz zeminle falan her şeyi söktük. Şimdi Mustafa Usta benim ortağım, gördüğünüz gibi bir niş yapıyor. Mustafa, bu anlat bakayım, burada ne olacak şimdi? Neden bu nişi yaptın buraya?
Şimdi buraya yeni alınan duşakabinle alakalı büyük bir duşakabin oldu. Dolayısıyla burada bir dişimiz vardı. Bu dişi kaybetmek için burayı şişirmek zorunda kaldık. Şişirmişken de buraya iki tane niş yapıyoruz. Burayı mermer desenli PVC ile kaplayacağız. Buradan da itibaren de normal lambiri döneceğiz. Yere de PVC gri.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani şu anda hummalı bir çalışma var. Bitişini daha da çekeceğiz size. Görüyorsunuz her taraf şu an pislik içinde. Bunun bitimi çok harika bir şey çıkacak Allah'ın izniyle. Her türlü Ortaklar Yapı Dizayn işlemimizi bir telefon kadar yakınız arkadaşlar. Şimdi bitiminde bir daha çekeceğiz. Görüyorsunuz PVC mermer kaplamamızı şu anda Mustafa ölçülerini aldı. Kesimlerini yapıyor. Karşı tarafa koyduğun ne köşe acı? Siyah.
Köşe çıtası.
Köşe çıtası. Sağlı sollu köşeleri mi birleştiriyor?
<clears throat> Aynen öyle. Şimdi içine girecek. Onu içine koyduğumuz zaman bir çekeriz.
Şu anda duvardaki deliklerin yerlerini ayarlayıp onları açacak. Şu anda ilerliyoruz hızla. Evet, tavanlarımızı bitirdik hemen hemen. Ortaya bir spot alacağız. İşimizi bitirdik. Şu an işimiz de bitti. Birazdan kaplamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda PVC levhalarımızı yapıştırdık. Gördüğünüz gibi burası duşun içi. Şu duvarda normalde nişlerimiz var. Birazdan Mustafa nişlerin yerlerini açacak. Son sürat devam ediyoruz arkadaşlar. Ortaklar Yapı her türlü yanınızda arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa normal köşelerini kesti. Köşelerini takacak. Sonra iç parçalarını koyacağız.
Şu anda büyük plakamızı yapıştırdık. Şimdi de köşelerini koydu, çerçevelerini, ana çerçevelerini. Sonra içlerini yerleştireceğiz. İşimizi bitireceğiz. Ondan sonra da duvarlara lambilerimizi kaplayacağız birazdan. Tam sürat devam ediyor arkadaşlar. İnşallah nasip olursa bugün teslim etmeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda zemin döşememize başladık arkadaşlar. Suya dayanıklı parkelerimizi döşüyoruz şu anda. Aynı zamanda gördüğünüz gibi karşı tarafın nişlerini çıkarttık, işlerini yaptık. Ve şu anda duvar panellerimizi yerleştirmeye başladık arkadaşlar. Bu duvarı boydan boya duvar paneli yapacağız. Zemin kaplamamızı da yapacağız. Ve eski banyomuz bildiğin süper lüks bir banyoya dönüşecek arkadaşlar. Sonra da duşakabinimizi takacağız. Evet arkadaşlar, şu anda tuvaletimizi de yerine taktık. Zeminimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi banyomuzun montajını yeniden yaptık yerine. Lambirlerimiz tertemiz bir oldu. Makineleri tekrar yerine koyduk. Aynı gün banyomuz itinayla, bak tavanlarımız tertemiz. Cillop gibi çıktı. Buraya duşakabinimizi takacağız. Akşamleyin nişlerimizin kapanış vidalarını takacağız. Olayı bitireceğiz. Şu anda bu kadar.